54 yaşındaki Hollywood yıldızı Nicole Kidman, başrolünde oynadığı ve yapımcılarından biri olduğu Nine Perfect Strangers, 9 Mükemmel Yabancı adlı diziyi Avustralya'da pandeminin ortasında çekerken büyük stres yaşadıklarını açıkladı. 100 milyon dolarlık set. Kidman, 100 milyon dolarlık dizinin setinde oyuncuların ve tüm çalışanların koronavirüse yakalanmaması için tüm kurallara uyarken endişeli olduklarını söyledi. Rus ruleti oynadığımızı görüyorum. Sette salgına karşı tüm kuralların uygulandığını, bu sayede kimsenin koronavirüse yakalanmadığını belirten Nicole Kidman, geriye dönüp baktığımda, çekimlerde finansörlerin de dahil olduğu bir Rus ruleti oynadığımızı görüyorum dedi. Kaynak bağlantısı, en son haber adblog test.